Evet arkadaşlar, 2016 YGS sorusu dünyadaki ulaşımla ilgili bir soru. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen alanların hangilerinde demiryolu ağı diğerlerine göre daha seyrektir? Dünyada demiryollarının en geliştiği yer Kuzey Amerika ile özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa'dır. Yani burada en geliştiği yer 1 ve 3. Hindistan'da da gelişmiştir demiryolları. İngilizler kıta içlerinden kıyıdaki Bombay ve Kalküta gibi limanlara uzanan demiryolları yapmışlardır. Elde ettikleri tarım ürünlerini, ham maddeleri liman kentlerine taşımak için. 2 nolu bölgede demiryolu ulaşımı azdır. Amazon'un ağzına yakın. 5 nolu bölgede de azdır. Avustralya'nın doğu kıyılarını ve iç kısmının bir kısmını içine alıyor. Cevabımız bu soruda 2 ve 5'tir. Dünyada demiryollarının en geliştiği yer, unutmayın arkadaşlar, Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri'dir. Asya'da da Japonya var ama zaten burada Japonya verilmemiş. Hindistan'da İngilizlerin yaptığı demiryolu ağı önemlidir. Evet, D seçeneği cevabımız. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.